Maya rattan desen koltuk geliyor arkadaşlar. 400 liralık fiyatı var bu ürünün. Metaltex asılabilir iki katlı banyo rafı 250 lira fiyatı. Astronot projeksiyon lamba geliyor, kumandalı ve Bluetooth bağlantılı bir ürün, 2 yıl garantili, fiyatı 500 lira olacak. Kadın polar geliyor, fermuarlı bir ürün, small, medium, large, x large bedenlerde Slazenger markasından geliyor bu ürün, 360 liralık fiyatı var. Sky katlanır koltuk geliyor arkadaşlar, %34 indirimli bir ürün, 330 liralık fiyatı var bu ürünün. VIP Ahmet'ten 1200 mililitrelik kare saklama kabı geliyor, 60 lira fiyatı. Plastik kollu sandalye geliyor, 230 liralık fiyatı var. Altılı kiraz desen çay kaşığı geliyor, altılı set fiyatı 200 lira. Beanwood'dan çok amaçlı dörtlü raf geliyor, 450 lira fiyatı. Su bardağı geliyor arkadaşlar, adet fiyatı 35 lira. Peluş çocuk yastığı geliyor, 240 lira fiyatı. VIP Ahmet'ten dikdörtgen baskılı tepsi geliyor, 200 lira fiyatı. Skytech'ten 50 inçlik 4K LED TV geliyor, 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut, 10.800 liralık fiyatı var. Beyaz çalışma masası gelecek arkadaşlar, %20 indirimli bir ürün, 800 liralık fiyatı var. Mama tabağı geliyor, silikon vakumlu bir ürün, iki farklı rengi mevcut, adet fiyatı 130 lira. Kaktüs çeşitleri geliyor, adet fiyatı 15 lira olacak. Jüt kapaklı çekmece içi saklama kutusu 170 lira. Kağıt havluluk geliyor, 200 liralık fiyatı var. Fitilli halı geliyor, 180'e 150 cm ebatlarında, fiyatı 300 lira olacak. Sıcak su torbası geliyor farklı renk çeşitleriyle 2 litrelik arkadaşlar bu ürün 50 lira fiyatı. Mikrofiber yorgan geliyor çift kişilik, 400 liralık fiyatı var. Minisan ısıtıcı geliyor 2600 watt gücünde 2 yıl garantili 1000 liralık fiyatı var. Çok amaçlı çanta geliyor büyük boy, iki farklı rengi mevcut, fiyatı 110 lira. Fitilli halı geliyor 120'ye 180 cm ebatlarında 600 lira fiyatı. Çok amaçlı çanta gelecek küçük boy, iki farklı rengi var, 80 liralık fiyatı olacak. Kancalı fincan askısı 100 lira. Çift renkli el destekli çocuk klozet adaptörü geliyor, 100 liralık fiyatı var. Slazenger markasından erkek mont geliyor. Medium large, X large ve 2X large bedenlerde 700 liralık fiyatı olacak. Pantolon askılığı geliyor 60 lira. Comfort Roll Pack yatak geliyor 90'a 190 cm ebatlarında 1300 liralık fiyatı var. Dikdörtgen kahvaltılık ve çerezlik geliyor, adet fiyatı 30 lira. Sinbo'dan 2 yıl garantili kuartz ısıtıcı geliyor, 550 lira olacak fiyatı.
Kupa rafı geliyor arkadaşlar, 200 lira fiyatı. Kadın tight geliyor, small, medium, large, x large bedenlerde fiyatı 80 lira. Yağ sıçratmaz geliyor, 29 cm, 90 liralık fiyatı var. VIP Ahmet'ten 350 mililitrelik kare saklama kabı geliyor, 37 liralık fiyatı var. Şemsiye çeşitleri geliyor farklı desenlerde, adet fiyatı 180 lira. İki katlı banyo köşe rafı gelecek, 270 liralık fiyatı var. Arkadaşlar, hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi yine videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kadın Velsoft sabahlık geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde 300 liralık fiyatı olacak. Cam sıvı sabunluk ve losyonluk geliyor. 230 lira fiyatı. Yeşil cam sunum tabağı 20 santimetrelik 150 lira fiyatı. Slazenger'dan kapüşonlu çocuk polar geliyor. Fermuarlı bir ürün. Yan cepleri de fermuarlı arkadaşlar. 300 liralık fiyatı var. Kadın keçe terlik geliyor. 37-40 numara aralığında 100 liralık fiyatı var. Eşyalarınızı tamir etmeniz için çeşitli gereçler geliyor. İkili tornavida seti 50 lira. Kontrol kalemi ve elektrik bandı 40 lira. Japon yapıştırıcısı 35 lira. Paketleme bandı da 28 liralık fiyatı var. İkili hasır Amerikan servis gelecek, 150 lira fiyatı. Çelik halatlı anahtarlı emniyet kilidi 80 lira. Silikon mikro yastık gelecek, 50'ye 80 santimetrelik 100 liralık fiyatı var. Sinbo 3 katlı ışıklı raf geliyor, 2 yıl garantili 550 lira. Altılı kapaklı cam kavanoz geliyor arkadaşlar, 60 liralık fiyatı var. VIP Ahmet'ten çok amaçlı mikser seti 300 liralık fiyatı var. Büyük tabure geliyor, 80 liralık fiyatı olacak. Mikrofiber yorgan geliyor, çift kişilik, fiyatı 400 lira olacak. Kare tatlı kasesi geliyor, 45 liralık fiyatı olacak. Elit rattan sehpa geliyor, 180 liralık fiyatı var. Beanwood'dan ahşap basamak geliyor, 270 liralık fiyatı var. Sinbo'dan dikey şarjlı süpürge 2 yıl garantili 4300 liralık fiyatı var. Cam borosilikat kulplu kupa geliyor, çift cidarlı bir ürün 120 liralık fiyatı olacak. Televizyon battaniyesi geliyor, pamuklu ve çift taraflı kullanılabilen bir ürün 400 liralık fiyatı var. Katlanır puf geliyor, 300 liralık fiyatı var. 3 bölmeli organizer geliyor, 350 liralık fiyatı olacak. Çay makinesi geliyor, 2 yıl arçelik garantili bu ürün 1500 liralık fiyatı var. Bebek ağız silme mendili geliyor, dörtlü %100 pamuk ürün 60 liralık fiyatı var. Mini mutfak çakmağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 30 lira.
Şeflera çiçeği geliyor, fiyatı 110 lira olacak. 8 bölmeli konserve dolabı geliyor arkadaşlar, fiyatı 1000 lira olacak. Katlanır masa geliyor, 70'e 105 cm, 530 liralık fiyatı var. VIP Ahmet'ten yoğurt süzme kabı geliyor, 300 liralık fiyatı var. Çok amaçlı sehpa geliyor, 130 lira, farklı renkleri mevcut. VD40 geliyor, yağlama ve pas sökücü sprey arkadaşlar, 150 mililitrelik 140 liralık fiyatı var. Fenoti markasından 42 inç Full HD Android Smart LED TV 2 yıl garantili bir ürün, 7000 liralık fiyatı olacak. Bebek nevresim seti gelecek arkadaşlar, %100 pamuk bu ürün, 200 liralık fiyatı olacak. Figürlü keçe organizer geliyor, 100 liralık fiyatı var. Bebek yastık kılıfı gelecek ikili arkadaşlar, %100 pamuk bu ürün, 50 liralık fiyatı var. Askılı organizer geliyor 60 lira. Yer sofrası geliyor 70 cm arkadaşlar, 300 lira fiyatı. Bebek yastığı geliyor 45 lira. Taşıma kutulu mama kaşığı geliyor arkadaşlar, 90 liralık fiyatı var. Slazenger'dan erkek eşofman altı geliyor. Small, medium large, X large bedenlerde 300 liralık fiyatı var. Çocuk bambu çorabı geliyor. Farklı renk ve desenleri mevcut. Fiyatı 23 lira. Visco ortopedik yastık geliyor. 500 liralık fiyatı var. Kapı önü paspas çeşitleri geliyor. 40-60 cm ebatlarında fiyatı 100 lira olacak. Kelepçeli pasta kek kalıbı geliyor. 26 santimetrelik fiyatı 200 lira. Kadın terlik çeşitleri geliyor arkadaşlar. 37-40 numara aralığında adet fiyatı 80 lira. Dikdörtgen baton pasta kek kalıbı geliyor. 30 santimetrelik 200 liralık fiyatı var. Kırlent kılıfı geliyor. Peluş kumaşlı bir ürün, 125 liralık fiyatı var. Alpina'dan Airfry özellikle ankastre set gelecek. 2 yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut. Siyah renkli arkadaşlar bu ürün, fiyatı 7000 lira. Elit rattan desen masa geliyor. 70'e 120 cm, 900 liralık fiyatı var. Emaye ocak küçültücü gelecek, 35 liralık fiyatı var. Bebek lastikli çarşaf gelecek. %100 pamuk bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, 70 liralık fiyatı olacak. Beanwood'dan ahşap minderli ikili plastik çekmeceli raf geliyor. 470 lira fiyatı. VIP Ahmet'ten yoğurt süzme aparatı geliyor. 3 litrelik 300 liralık fiyatı var. Çift kişilik pamuklu battaniye geliyor. Çift taraflı kullanılabiliyor bu ürün, 600 liralık fiyatı var.
Çift kişilik soft dokulu yorgan geliyor, 1000 liralık fiyatı olacak. Taraklı makyaj aynası geliyor, 130 liralık fiyatı olacak. VIP Ahmet'ten mikser kabı geliyor, 300 liralık fiyatı var. Alpina markasından beyaz ankastre set geliyor. Davlumbazı, ocağı ve fırını hepsi içinde 2 yıl garantili ücretsiz kurulumu mevcut, 6300 lira. Mutfak rafı geliyor arkadaşlar, 400 liralık fiyatı var. Keçe organizer geliyor 60 lira. Çocuk panduf geliyor 31-35 numara aralığında farklı renk ve desenleri mevcut, 130 liralık fiyatı var. Omuz çantası geliyor 250 lira fiyatı. Yapraklı kare tepsi 250 lira. Arzum'dan filtre kahve makinesi tam 4 yıl garantili 1800 lira. Kadın düğmeli pijama takımı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde ekstra yumuşak kumaşlı bir ürün 400 lira. Tek kişilik pamuklu battaniye geliyor arkadaşlar. Çift taraflı kullanılabilen bir ürün 480 lira. Slazenger'dan kadın polar geliyor arkadaşlar. Fermuarlı bir ürün, iki farklı rengi mevcut. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı 360 lira. Cam borosilikat kulpsuz kupa geliyor. Çift cidarlı bir ürün 120 liralık fiyatı var. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazın ve videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkili çocuk çorabı geliyor. Farklı renkleri mevcut. 23-26 numara aralığında kaymaz tabanlı bir ürün 50 liralık fiyatı var. Retro mutfak sepeti geliyor. 170 liralık fiyatı var. İkili bebek çorabı geliyor. 0, 6 ve 6-12 ay bedenleri arkadaşlar. Kaydırmaz tabanlı ürünler. Farklı renkleri ve desenleri mevcut. Adet fiyatı 40 lira. Erkek bambu çorap çeşitleri geliyor. Adet fiyatı 30 lira. Marginata geliyor. 200 liralık fiyatı var. Penguen organizer sepet geliyor. 280 liralık fiyatı var. Pamuklu tek kişilik battaniye 150-220 cm ebatlarında 230 lira fiyatı. Altılı cam pipet ve temizleme fırçası geliyor arkadaşlar. 60 liralık fiyatı olacak. Elit rattan koltuk geliyor 450 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap geliyor 800 lira fiyatı. Kadın bambu soket çorap gelecek, farklı renk ve desenleri mevcut, fiyatı 25 lira. Cam borosilikat simli kupa gelecek, 150 liralık fiyatı var. Silikon mikro yastık gelecek 50'ye 70 cm ebatlarında, fiyatı 100 lira. Katlanır ahşap bistro set gelecek arkadaşlar, 1300 liralık fiyatı var. Ahşap çok amaçlı modüler iki sepetli raf geliyor, 330 lira fiyatı.
Kütahya porselenden 18 parçalık inci yemek seti gelecek. Çok şık ve güzel bir ürün. Fiyatı 1000 lira olacak. Çalışma masası geliyor arkadaşlar. 430 liralık fiyatı var. Dik kenarlı tabak geliyor 16 santimetre arkadaşlar. Bu ürün adet fiyatı 30 lira. Erkek oduncu gömlek geliyor. Medium large, X large ve 2X large bedenlerde 290 lira fiyatı. Anne yanı bebek yatağı gelecek arkadaşlar. %100 pamuk bir ürün, 310 lira fiyatı. Cam küre solar ışık geliyor arkadaşlar. 2 yıl garantili bir ürün, 220 liralık fiyatı var. Masaüstü kablosuz şarjlı ışık geliyor. 2 yıl garantili 700 liralık fiyatı olacak. VIP Ahmet'ten kare saklama kabı 700 mililitrelik 47 liralık fiyatı var. Cam kapaklı ayaklı fanus gelecek arkadaşlar 32 santimetrelik adet fiyatı 200 lira. Mikrofiber yorgan geliyor tek kişilik 350 lira fiyatı. Slazenger'dan kadın eşofman altı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde 300 liralık fiyatı var. Kadın ev botu geliyor 37-40 numara aralığında 250 lira fiyatı. Skytech'ten 55 inç 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 12.500 liralık fiyatı var. Emaye kek kalıbı geliyor 26 cm, 300 liralık fiyatı var. Çift fonksiyonlu sprey yağlık geliyor 450 litrelik, farklı kapak renkleri mevcut, fiyatı 100 lira. Yeşil cam çerez tabağı 12 santimetrelik 45 lira olacak fiyatı. Arzum'dan 4 yıl garantili süpürge geliyor, 3000 liralık fiyatı var. Kauçuk salon bitkisi geliyor, 120 liralık fiyatı olacak. Pamuklu çift kişilik battaniye 180-220 cm ebatlarında 260 lira. Evinizi yenilemeniz için çeşitli gereçler geliyor arkadaşlar. Fırça geliyor 20 lira, keçe çeşitleri geliyor 30 lira, iç cephe rulosu geliyor 20 santimetrelik 50 lira, kalorifer rulosu geliyor 10 santimetrelik 25 liralık fiyatı var. Ayaklı yedekli tuvalet kağıdı gelecek 250 lira fiyatı. Skytech'ten 65 inçlik 4K LED TV geliyor. 2 yıl garantili ücretsiz servis kurulumu mevcut. 17.600 liralık fiyatı var. Farklı desenlerde baskılı sıcak su torbası geliyor. 2 litre kapasiteli arkadaşlar. Adet fiyatı 70 lira.